Bismillahirrahmanirrahim. Esirgeyen ve bağışlayan Yüce Allah'ın adıyla. Kıymetli dostlar, uzunca bir aradan sonra kitap ve dergi notlarında yine beraberiz. Evet, kavuşturana diyelim ve ilk sözümüzü kitap ve dergi notlarından ilk sözümüzü paylaşalım. Kerim kitabımız Kur'an-ı Kerim'in tarifiyle, tanımıyla inşallah başlamak istiyoruz. Çünkü 7/24 bizim hayatımızı programlayan Kerim kitabımızdır. Evet, evrenin, dünyanın merkezinde yer almaktadır. Kur'an nedir? Bunun tanımını inşallah beraber görmeye çalışacağız. Değerli dostlar, Kur'an, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vahiy yoluyla indirilmiş, musaflarda yazılmış, tevatürle nakledilmiş ve tilavetiyle ibadet edilen muciz bir sözdür. Evet, şimdi tanımımızda yer alan, tarifimizde yer alan cümlelere ve kavramlara bakabiliriz. Kur'an, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, demek ki Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme veriliyor, indiriliyor. Ama nasıl bir yöntemle, nasıl bir yolla? Vahiy yoluyla. Vahiy neydi? Vahiy bir sözü, bir manayı birisinin kalbine çok hızlı bir şekilde keyfiyetini ve kemmiyetini idrak edemeyeceğimiz tarzda çok bir şekilde ilga etmek demekti değerli dostlar. Çok hızlı bir şekilde ilga etmek demekti. Vahiy keyfiyetini bizim bilemeyeceğimiz, Yüce Allah'ın sadece keyfiyetini bilebileceği bir şekilde çok hızlı bir şekilde, çok hızlı bir tarzda bir manayı birisinin kalbine ilga etmekti. Tabi cümlemizin ikincisi musaflarda yazılmış. Mutlaka iki kapak arasına alınmış olması gerekiyor. Musaflarda yazılmış olması gerekiyor. Şayet değerli dostlar, musaflarda yazılmış olması lazım. Bu da tanım gereği tanımın efradını cami, ağyarını mani lazım. Yani içine alması, tanımladığı hususları içine alması gerekir. Tanımın dışında bırakması lazım gelen hususları tanımın dışında bırakması gerekir. Bir başka cümlemiz neydi? Tevatürle nakledilmiş. Yalan söylemeleri mümkün olmayan sayıda insanın birbirinden aktardıkları haber ve sözdür tevatür.
Dolayısıyla bu tevatürden 7, 10, 40 diye sayı bildirenler olduğu gibi her bir sayı bildirmeyip 3 ve 3'ün üzeri sayıda insan tarafından nesilde her tabakada yalan söylemeleri mümkün olmayan kişilerin birbirine haber vermeleri ve aktarmalarıdır herhangi bir sözü. Tevatür bu. Tabi İmam Maturidi bu tanımda, tanımın tanımında yani ya da tevatürün tanımında şöyle bir farklı açılım getirmiştir kıymetli dostlar. Yalan söylemeleri ihtimal dahilinde olan kimselerin demiştir. Yani yalan söylemeleri mümkün olmayan değil de yalan söylemeleri mümkün olan kişilerin birbirinden aktardıkları söz ve haberlerdir demiştir İmam Maturidi. 333 944 vefatı. Ve son cümlemiz Kur'an'ın tanımında ve tilavetiyle ibadet edilen muciz bir sözdür. <clears throat> Ve tilavetiyle ibadet edilen bir muciz sözdür. Şimdi burada muciz neydi? İnsanı acize düşüren, aciz bırakan söz demektir. Yani mucizevi bir söz demektir. Benzerini getirmekten ki Kerim kitabımız o zamanın putperestlerine, inanmayanlarına üç teklifte bulunuyor. Birincisi değerli dostlar, birincisi Kur'an'ın bir benzerini getirmelerini istiyor. İkincisi 10 sure getirmelerini istiyor. Üçüncüsü ise Kur'an'dan bir kısa sure getirmelerini istiyor. Üçünü de tabi muhataplar beceremiyorlar. Yani müşrikler, edipler, şairler, yazarlar getiremiyorlar ki Kerim kitabımız Kur'an-ı Kerim peygamberimizin akli mucizesidir. Hissi mucizeler var biliyorsunuz. Yani somut, müşahhas mucizeler var. İşte kumun altına dönüşmesi, olağanüstü insanın güç yetiremediği harikulade olaylara bir mucize olarak ortaya konmuş. Peygamber tarafından tehaddi, meydan okuma sonucu peygamberliğini ispatlar tarzda mesela ayın ikiye bölünmesi. Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam ay mucizesi ki Kur'an-ı Kerim'de yazar bu. Saatin yaklaştığından ve ayın ikiye bölündüğünden bahseder. İktarabetis saatu ve enşakkal gamer. Orada Cenab-ı Hak ayın ikiye bölündüğünü bizlere haber verir. <clears throat> Bu peygamberimizin hissi mucizesidir. Peygamberimizin hissi mucizesidir. Ama Kur'an-ı Kerim peygamberimizin hissi değil bakınız. Akli mucizesidir ve ilelebet payidardır. Kıyamet sabahına kadar payidardır. Ebedidir. <clears throat> Tanımı bir daha ele alalım değerli dostlar. Kur'an Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vahiy yoluyla indirilmiş, musaflarda yazılmış, tevatürle nakledilmiş ve tilavetiyle ibadet edilen muciz bir sözdür. Evet, söz kelimesine de biraz atıfta bulunalım. Yani kelamdır. Kur'an-ı Kerim Allahu Teala'nın kelamıdır. Allahu Teala'nın mahluku değildir. Mutezile'nin iddia ettiği gibi kesinlikle Kur'an bir mahluk değil, yaratılmış değildir. Ya Cenab-ı Hakk'ın sözüdür. Cenab-ı Hak kendi kelamını, kendi sözünü yaratmaz. Sözünü söyleyeceğini der. Dolayısıyla buna biz kelam-ı nefsi diyoruz. Kelamı nefsi. Cenab-ı Hakk'ın söz söylemek için herhangi bir alet edevata, ağıza, dişlere, ağız yapısına ihtiyacı yoktur. Bu bizim gibi naçiz kulların işidir. Ama Kur'an'ın yazılı olduğu musaf, kağıt, kalem, harfler bunlar birer mahluktur. Ama Kur'an'ın özü, zatı, tözü, kendisi kesinlikle mahluk değildir. Cenab-ı Hakk'ın kelamıdır, sözüdür. Ehli sünnet vel cemaatın itikadı bu yöndedir. Ama Mutezile, akli mezhep olan Vasıl bin Ata'nın kurmuş olduğu Mutezile mezhebi akla yatırım yapar daha çok. Kur'an-ı Kerim'in bir mahluk olduğunu söylemiştir. Abbasi halifelerinin bazıları da bunu desteklemiştir. Ahmet bin Hanbel gibileri de mihne meselesinde işkenceye maruz bırakılmışlardır, hapsedilmişlerdir, kırbaçlanmışlardır. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı dedikleri için hapse atılmışlar. Bakınız Müslümanların Müslümanlara yaptığı zulümlere bakınız tarihte. Bunu bizim kafir dediğimiz, gavur diye tabir ettiğimiz insanlar değil. Kendilerinin Müslüman olduğunu iddia edenler yapmıştır. Yani gücü, iktidarı eline geçirenler ötekilerin canına okumuştur tabiri caizse. Evet, bir başka söze geçelim. <clears throat> Sebebin hususi olması, hükmün umumi olmasına engel değildir değerli dostlar. Yani bir hüküm inebilir. Cenab-ı Hak bir ayet olarak veya Peygamber Efendimiz bir hadis olarak bir söz söyler. Bu umumi bütün ümmeti Muhammed'e söylenmiş bir söz olabilir. Ya da hususi olarak bir kişiye söylenmiş olabilir. İşte Peygamber Efendimiz bir kişi üzerinden mesela bazen Ebu Zer Gıfari Hazretlerine öğütlerde bulunuyor Peygamberimiz. Ya da Hazreti Ömer'e bazı öğütlerde bulunuyor. Mesela hacca gittiğin zaman Hacer-i Esved'i öpeceğim diye insanları ezme ya Ömer. Uzaktan elini, sağ elini kaldır, istilam eyle, Hacer-i Esved'i selamla, sonra onu öp buyurmuş. Ümmeti Muhammed'i ezme, sen güçlü kuvvetli bir adamsın demiş. Burada hüküm bakınız, emir nedir? Hususidir. Kime söylenmiş? Özeldir. Hazreti Ömer'e söylenmiş. Ama sebebin hususi olması, emrin hususi olması, hükmün hususi olması, özel olması onun umumi olmasına, yani ümmeti Muhammed'in tamamına, milletin tamamına şamil olmasına mani değildir, engel değildir. Bu herkesi kapsar ez cümle. Türkçesini söyleyecek olursak, burada Hazreti Ömer üzerinden aslında güçlü kuvvetli bütün ümmeti Muhammed'e nasihat ve öğütte bulunmuştur Peygamber Efendimiz. Hacer-i Esved'i kalabalık izdiham olduğu zaman kesinlikle ne yapmaması lazım? Öpmeye kalkışmaması lazım. Çünkü o zaman güçlü olanlar zayıf Müslümanları Hacer-i Esved'i öpmek adına, ki zamanımızda bu çok yapılıyor, eziyorlar, kemiklerini kırıyorlar. Bunlar doğru şeyler değil. Peygamber Efendimizin ne kadar haklı olduğunu, ileri görüşlü olduğunu gösteriyor. Evet, son sözümüzle sohbetimizi bitirelim. Kitap ve dergi notlarında kıymetli dostlar. Tarih hakkında bu söz, tarihin tanımını vermeyecek ama tarih hakkında bir fikir ileri sürecek sözümüz. Tarih bir milletin hafızasıdır. Tarihini bilmeyen millet hafızasını, dolayısıyla kimliğini kaybetmiş insana benzer. Din Öğretimi dergisinden bunu almışız, bu notu. Evet, tekrarlayalım. Tarih bir milletin hafızasıdır. Tarihini bilmeyen millet hafızasını, dolayısıyla kimliğini kaybetmiş insana benzer. Çok manidar, çok güzel, harika bir söz. Evet, ben de bunu tarihi bir ağaca benzetiyorum. Yani kökü olan, gövdesi olan, dalı budağı olan, meyvesi olan bir ağaca benzetiyorum. Bize deniyor ki siz köksüz kişilersiniz, köksüz bir milletsiniz, sizin tarihiniz yok, sizin maziniz olamaz, eskiye dönemezsiniz, eski olamaz, kökünüz olamaz ama gövdeniz olsun. Zaten gövdeniz olmasına gerek yok, biz size gövdelik yaparız, size birkaç tane dal veriyoruz. <clears throat> Ya böyle bir şey olamaz. Kökü olmayan bir ağaç tasavvur edemeyiz, düşünemeyiz. Her ağacın bir kökü vardır. Çünkü ağaç kökünden beslenir. Kökü olmayan ağaçlar, köksüz ağaçların kurumaya başladığını görürüz. Kuruduğunu görürüz. Meyve vermediğini görürüz. Dolayısıyla kullanım dışı kalırlar. İster istemez kullanım dışı kalırlar. Bizim tarihimizi bilmemiz lazım. Tarihimizi okumamız lazım. Tarihten ders çıkarmamız lazım. Tarihi okuyacağız, bileceğiz. Nasıl oldu, nasıl gelişti, atalarımız bu topraklara sahip olmak için hangi <clears throat> badireleri atlattılar, nasıl mücadelelere giriştiler, hangi şeylerden vazgeçtiler, mallarından vazgeçtiler, canlarından vazgeçtiler, evlatlarından vazgeçtiler, hayatın kendisinden vazgeçtiler, fedai can eylediler. Dolayısıyla bize bu aziz vatanı emanet ettiler. Bizim tarihi mutlaka okumamız lazım, bilmemiz lazım. Tarih okumak Ezberlemek değildir. Yapılan savaşları, tarihlerini, kaç kişiydi, karşı taraf, bu taraf kaç kişiydi, ondan sonra kim efendim ne yaptı, bunlar değil. Bunların sonuçları, bunların sebepleri üzerinde durmamız lazım. Yani bu savaş neden çıktı, niye patlak verdi? Asıl sebep neydi? Ya bu savaşın kopmasındaki, çıkmasındaki arka nedenler, sebepler neydi? Temel sebepler neydi? Bizim bunları bilmemiz lazım. Yendik, galip olduk. Neden galip olduk? Bizi galip eden sebepler neydi? O sebeplere sıkı sıkıya yapışmak gerekir. Mesela mağlup olduk, yenildik. Neden yenildik? Niye yenildik? Bizi mağlup eden sebepler neydi? Bunların üzerinde durmamız lazım. Hangi tedbirleri alırsak bir daha mağlup olmayız. Bizim bunları çocuklara aşılamamız lazım, sormamız lazım. Değerli kardeşler. Evet, bugünlük bu kadar yeter diye düşünüyorum. İnşallah Teala başka bir kitap ve dergi notları programında, dersimizde, hasbihalimizde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.